Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben namı değer Cüzzamlı. Bugün gördüğünüz üzere cüzzamsızım. Niye soracak olursanız, niye diye soracak olursanız yeni pes, yeni bir hesap açtım. üç dört saat kasıyorum aşağı yukarı. Yani ben üç yüz kupaya kadar geldim. Yani destemde şöyle, yani büyücüyü aldım. E, tankım olarak hem Valkür, atak kartım olarak da devi aldım. Yani bayağı çalıştı. Bir on maçta, on iki maçta bir falan yeniliyorum aşağı yukarı. Böyle bir yedi sekiz maç atalım. Yani çabuk biterse, ama çabuk bitmezse beş altı maçta bırakırız. Şöyle ilk maçımıza bir başlayalım bakalım. İlk kim geliyor? Bu neymiş bu arada? Rüzgar gülü tarzı bir şeye benziyor ama. İkisi de şöyle bir bol şansımız diyelim. Emojim yok. Geçici olarak bunu kullanalım. Şöyle iskeletlerle bir başlayalım bölerek. Bombacımızı bir kullanalım. Hala atmayacak o kadar kart attım ama. Şöyle büyücü. Ha, en sevdiğim akıllı bir tık. Buraya gel. Of, nasıl alan vuruyor. Nasıl nasıl nasıl. Of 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 of. Tamam. Bombacıyı bir tutmaz büyük ihtimal. Bombacı bir kere vurur diyecektim de. Ağzıma keşke yılan girseydi. Şöyle bir Pekka ile atalım. Başlayalım. Şu iskeletlerle bunu bir çekelim. Pekka bir, bir tane vursan bize yeter biliyor musun? Bir tane fazla istemiyoruz. Ama vurur mu? Vurmaz. Slasher görevini yap orada. Artık bir dev atağına çıkmak istiyorum yavaştan. Şöyle bir devimi attım. Hmm. Bombacı gel. Buradan hasar yiyeceğiz. Kule takısı gibi bir şey olacak da yapacak bir şey yok. Atacak hiçbir kartım yoktu. Vurdurma Pekka'ya. Allah seni kahretmesin. Tamam, dev aldı. En azından kuleye vermedik. Bu güzel. Şöyle onları öldürene kadar büyücüm arkadan çıksın şöyle. Yavaştan. Onun için Valkyrie'yle tanklayacağım. Bir soldan da Pekka hata bekliyorum. Ama alev topuna dönersen hiçbir sikim alamazsın. Tamam, onu da öldür orada. Şunu salmayalım. Pekka önden. Pekka önden git. Valkür tanklasın seni. Ya nereden sen Valkür gördün orada ya? O kadar da önüne atmıştım. Şöyle bir gel bakalım. Tamam, şöyle büyücüyü salalım. Oh my god yes. Severiz. Cehennemi de, bunlar artık cehennemi de açılmış. Benim cehennem açıldı ama çok kullanmıyorum. Ama sen oraya alsan da almasan da alev topuyla bir şey fark etmez ki. Şöyle bir de bombacıyla destekleyelim. Hadi tamam, sen al orta tarafı da üç taç çekeyim sana de. Yani basit maçtı. Bol şansımız diyelim.
otuz kupa tertemiz. Kaç kupa oldu? Açacak bir şeyimiz varmış. Şuradan bir şunu bir açalım bakalım. Ah, yarasalarım açıldı. Hemen şunu bir açalım. Vatana millete hayırlı. beş lira ne kadar ucuz ha. Tamamdır. Şöyle bir hemen ikinci maçımıza geçelim. Yeniden başlamak da keyifli aslında ha. Benim mesela ilk hesabımda yani bazı kartlar çok düşük level. Ya on level falan çok kullanmadığım için. Şöyle bir iskeletlerle başlayalım. Yani bazıları çok alçak kalıyor. Bu-, bunda mesela öyle yapmayacağım. Hepsini eşit şekilde davranacağım. Hepsini kullanacağım aşağı yukarı çünkü bazıları çok düşük kalıyor. Şu devle bunu eritelim be. Onu da gör ama. Tam büyücü ölmedi, on numara oldu. Dev topu hallet orada. Oğlum niye güldün? Daha başlamadık maça. Maçtan sonra da izleyeceğim seni bakalım. Gülebilecek misin aynı şekilde? Pek onu indir. Tamam. Milleti bizi rezil etme. Yenilecekse de başka maçta yenilelim. Bu dayı acayip derecede bir ayar oldum. Şöyle bir silahşörle başlayalım. Ulan bir kere vursam Pekka. Şöyle Valkür'le silahşörümüzü koruyalım. Ama bu taktik yaptı herhalde. Hep bir alev topu da. Ben de sana basacağım birazdan. Sıkıntı yapma sen. Şaka maka daha vuramamışız. Şu an Valkür'le vurduk. Onun alev topundan daha fazla hasar vurduk. Diyeceğim de dört hasar gerideyiz şu an. Şöyle büyücüyle başlayalım. Şimdi bir de vatana çıkacağım. Şöyle bir alev topuyla şunu bir bastıralım. Şöyle Pekka'yı salacağım. Gittin ona mı vurdum ben? Heh? Boş boş işimizi zorlaştırıyoruz. Daha fa-, bir şey yapmıyoruz yani. Orada bir hata yaptık da. <laughs> Yok be. Senin beni yenme ihtimali sıfır kardeş. Yani böyle gülüyorsun ya. Gel bakalım buradan, gel gel. At bakalım alevi. Şöyle ben de bir toplu şekilde bir atayım. Aslanlarım yürüyün oradan. Sizi kimse tutamaz. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım. Dev çık oradan, geç oradan. Devcim haydi. Dev haydi. Dev haydi. Ulan. Gülsene be piç. Pekka bir kere vur. Ne oldu, gülüyor diye kardeş. Al bakalım.
O kadar avans vermiştim. Bir sürü hata yaptım ama ya. Yakıştı. <laughs> Yakıştıramadım sana. Hadi bakalım. Yürü git evine şimdi. Oo, bir şey atlamışız. Tamam. Şu an bizde çarpma yok. Yani mecburen çarpma alacağım. Yarası açıldı zaten. Şöyle bir çarpmamızı bir yap. Zaten de bayağı da paramız var. Benim ana hesabımda bu kadar para yok ha. Şöyle hemen yarasayı yirmi lira yükseltelim bedava. Şöyle bunu da bir yükseltelim. İleriki seviyelerde kupa iki bin lira falan geldiğinde bayağı iş görür bu. Şöyle çarpma. Bir tane daha yükseltelim. O hala yükselteceğiz. Tamam, boşta kartımız var mı yükseltilecek? Yok. Şu neymiş? Bunu yükseltelim bakalım. Neyi atalım? Hmm. İleride top bize işimize yarayacak ama bombacımızı yükseltelim. De beş zaten. Bu neymiş? Şöyle pas royal'de bir tane bakalım ne veriyor. Oo, bu güzel. Bakalım ne alabiliriz bununla? Yeni. Hmm. Kaç tane? kırk tane veriyor. Ah be, buna kırk tane verdiğimizde bu şövalye yapmıyor. Şu Pekka'mızı yükseltelim. Madem yetmiyor. Şu yirmi altı taneyi ne yapalım? Şu büyücüyü bir tık yükseltelim. Sonra ne yapalım? Dev yirmi. Oo, devi de yükseltelim. Yetiyor. üç tane kaldı. Bayağı iyi ya. Hmm, hangisi? Bir alev topu. Tam denk geldi ya. İstesem bu kadar olmaz. Tam iyi bir şekilde erittik onları. Tamam. Hepsini yükseltelim mi? Büyücümüz yedi oldu. Ben bir hafta önce eğer başlasaydım bu oyuna ne güzel beleşten Valkyrie neydi? Valkyrie'nin şey evrimisi gelecekti ama onu da kaçırdık. Yani aklıma gelmedi başlamak. Tamam, hepsi bayağı yedi seviye oldu. Çok iyi. Zaten seviye atlayacağız birazdan galiba. İşte atladık dememe kalmadı. Şöyle bir açalım hemen. üç maç attık galiba. üç maçın da içinden geçtik. Şöyle bir kralın yolculuğu. Ne verdin bize? Cehennemi de yükseltelim. Hmm, iskelet ejderlerini şu ara pek gitmez. Onu da yükselttik. Tamam. Diğer maçımıza hemen bir geçelim. Şimdi gel. Şu an oyuna başlayalım. Başladım başladım. Hiç Türk gel gelmedi karşıma. Şöyle bol şansımız diyelim. Elper'le Negla, Eldibu bir iki üç dört. Bayağı yaratıcı bir isim. Eyvallah kardeşim benim. Bomba. Bombacıyla başladım. Şuna bir alev topu çakalım şöyle. Çok ortada durmasın ha. Oğlum sen daha oyuna yeni başladın. Logbait'i nereden öğrendin lan? Logbait'e benzer bir desteğiyle oynuyor. Bakalım. Her taraf goblinlerle dolacak da ben de onu dolduracağım. Tamam. Şimdi pek şey pek hata diyorum ya. Şöyle bir ölmezse deve çıkarız. Dev atağına bir çıkalım. Çünkü o silahşör bayağı iş yapacak. Yani bir canı bile olsa aynı işlevi görüyor. Çok sıkıntı yok yani. Şöyle büyücüyle onu bir destekleyelim. Oh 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 oh, çok iyi oldu. Çok çok iyi oldu. Şimdi ters bir de Pekka. Pekka ölme lan. Tamam, bütün kartlarını harcadı. Şu an kartların sıfır. İksir yok. İki tane vursan yeter bizim için. Ama goblinler falan var, onun için erken dönebilir. Sıkıntı yok ona. Oh oh oh, büyücü şovunu yaptı orada. Şöyle bir gülelim yavaştan. Psikolojik üstünü ele alalım.
Hmm. Şöyle bir avans vereyim ya. Bir alev topu atayım da bir avans vereyim yoksa yapma. Aha şansa. Şansa o doğru yaptı onu. Avans veriyorum ama onu bile becerttiremiyor. Yapacak bir şey yok. Oğlum ben sana onu bilerek attım. Yani ana kuleni aç da yani benim kartlarımı çok çabuk öldür. Hemen maçı kazanmayayım diye. Senin de alev dönmene gerek yok öyle yani. Şöyle bir silah şöyle başlayalım. Tamam. Büyücümüzü piç etti. Şöyle bir dev atağına bir çıkalım. Şöyle büyücü koyacağım. Top falan. Oh, kaç tane kart koydun lan buraya? Korkma oğlum bu kadar. Şöyle tersten pek koyalım. Oy. Sakin. Şöyle bir iskeletlerle toparlayalım onu. Şöyle bir digeneden dev atağı. Şöyle bir silah şöyle bunu bir çekelim. Dev git vur artık. Çok zorlama bizi. Tamam. Çok güzel alan vuruyoruz şu an. Şöyle önüne Valkür koyacağım. O da pek koyar birazdan zaten. Şöyle bir iskeletleri koydum. Şöyle bir gidelim. Pekka'yla. Büyücü orada şovunu yapsan on numara olurdu ya. Alevli alırdım kulesini de alevli almayacağım. Bir tane daha alan. İki taraf da erit. Şöyle bir arkasını bir dolduralım. Şuraya mecbur bir alev topu atacağım. Bunlarla çok uğraşmak istemiyorum. Şöyle bombacı. Maçı da bilerek uzatıyorum yani. Bir alev topu da maç bitecek. Tamam. Şöyle bir dev atağına çıkalım bir. Onu öldürtmem sana. Şöyle bir deve çıkalım. Alev kaç vuruyorsun sen? yüz otuz. Tamam. Şöyle Pekka'yı bir salalım. Ama sadece yeneceğim de bu kadar uğraştırıyorsun. Neyse biz de uğraşalım birazcık. Şöyle Valkür'ü salalım. Şöyle bir devi de saldım. Şöyle bombacı. Yeter ama. Bitsin artık. Canım sıkıldı. Yani bunun kaleye de vuracağı yoktu yani. Böyle çok çekişmeli bir şey olsa. Ya kart yığıp yığıp duruyor yani. Çok ekstrem bir şey yapmıyor. Şunu bir açalım. Joker kartımız da gelmiş. Ne açalım şimdi? altı. Hmm, şu çok geride kaldı. Buna bir basalım ya. Şövalye. Şöyle bir diğer maçımıza geçelim. Rassime. Şöyle bol şansımız diyelim. Oo, artık yaban domuzlarına döndük. İlk defa yaban domuzu geliyor. Tamam. Artık desteği değiştirme vakti gelmiş. Bayağı ilerlemişiz. Tamam, alanla beraber vur orada. Şovunu yap. Çok güzel. Dev oraya gittin ya, vur artık. Şöyle Pekka salalım. Bütün iksirlerini kullan neredeyse.
Pekka oradan vur ama. Bir tane Pekka istiyorum vuruş. İki de olur. Ya bassam bu be. Şimdi kuleye mesela yaban domuzları geldiğine göre orta, orta bir kule almam lazım. Alev topu bekliyorum bundan. Bu bunda bir ipnelik sezdim. Şöyle Valkyrie'ni temizledik. Güzel oldu yani. Valkyrie yanlış, alev topunu yanlış yere atıyorsun ama. Şimdi tekrar bir kart atman lazım yoksa hasar vuracağım. Kulenin bayağı canını eritti o. Aferin. Şöyle büyücüyle başlayalım. Şimdi dev atağına çıkabilirim duruma göre. Ya atacağı karta göre belirleyeceğim onu. Bir şey atmadı. Şu an bir dev atağına çıkalım. Pek atsa bile arkadan onu temizleriz. Slasher. Tamam, dev çok iyi tank yaptı. O Valkyrie ama iki kişi orada öldürün. Tamam, slasher. Of büyücü sen çok büyük bir şeysin be. Tamam, şu kuleyi de aldık. Şimdi domuz atar büyük ihtimal bu. Şöyle P K. Tamam. P K gitsin ona bir kart atsın. Ya ben direkt üç taş oynayabilirim aslında. Şöyle bombacıyı atalım. Bizim P K da orada bir şeyler yapıyor mu? Şöyle Valkyrie. Şöyle büyücüyle onu bir destekledik. Şöyle buna bir alev topu. Şöyle bir iskelet. Zaman kazanalım. Şöyle dev atağına çıkalım. Bayağı bir çok iyi bir da, şey dev atağı. Valkyrie de arkadan bir yardımcı olarak, yardımcı eleman olarak. Büyücüye vurmayın. Büyücü orayı temizle. Şuradan da bir büyücü saldım. Ya kurtuluşun yok senin kardeş. Şöyle bir P K. üç de çalacağım senden. Yapacak bir şey yok. Şunu da şöyle yana atalım da. Şöyle bir ibnelik olsun. Teşekkür ediyorum. Biz son maçımıza geçelim. Yani çok da videoyu uzun tutmayalım. Son maçımıza geçelim. Kaç olduk? bin üç yüz civarı başladık. bin dört yüz yirmi falan olduk. Şu, şunu da bir açalım. Altın geldi. O havan açıldı. Okçu zaten var. Çarpmamız var. Elektro ruhumuz var. Başka ne vereceksin? Mega Minyon var. Pekka var. Tamam. Şu Pass Royale'deki dalga. O taş da güzel. Arkadaşlar bu arada yeni başlayan taşları hiç kullanmayın. İleride lazım oluyor. Böyle emoji almak için veya başka bir şey almak için çok güzel emojiler satılıyor. Nerede satılıyor? Şurada. Buraya güzel emojiler geliyor. Buradan alırsınız. Tek bir işe yarayan şey o yani. Şöyle koleksiyonlardan yükselteceğim bir şey var mı? Şu, şunu bir yükselteyim. Şu elektro ruhu da yükseltelim. İlerleyen seviyede bu elektro ruh yani destelerde çok iyi işe yarıyor. Yani onu az da bırakmayın yani. Yükseltecek bir şey yok. Son maçımıza hemen bir geçelim. Şunu da bir açalım. Ya hep kart veriyor. Kart verince mecbur onu basacağız. Şu Joker'den ne yapalım? Valkyrie'yi basalım. Başka yok zaten. Şöyle son maçımıza geçelim. Shit Soccer. Şöyle bol şansımız diyelim. Bana bol şans deme kardeş. Oo, bunda bayağı bir kaşıntı var. Onu bir sezdim ben. Ne atacaksın bakalım. Şöyle büyücü.
Büyücüyü sana öldürtmem. Onu tanklasın orada. Ama onu gör. Hayır hayır hayır, onu görme, tamam. Çok güzel vurduk. Zaten bütün kartlarını harcadı orada. Büyücü bir atış bekliyorum senden. İki de olur. Ya babadır bizim için. Şöyle bir gelelim. Başta gülüyordu. Bravo diyor. Aferin kardeş. Teşekkürler diyelim. Centilmen olmamız lazım. Silah şöyle başladık. Bunun hala kart seviyeleri çok düşük. Kart seviyeleri düşük. İksir bayağı düşük. Şöyle bir alev top atalım. Öldürmedi. Seni öldürmeyen güçlendirir. Tamam. Oh my god. Abi geldiler abi. Şu Pekka'yı salalım. Pekka oradan bir yardıma gel bize. Pekka bize yardıma gel. Tamam. Çok güzel. Geriye düşmüşüz. Hmm, bir atış gelir mi? Böyle giderse gelir. Tamam. Yine öndeyiz. Şöyle bombacıyla başlayalım. Orada alev top atmayacaktım. Normalde de canım sıkıldığı için onu attım hala. Şöyle bir silah şöyle başlayalım. Bu da alev, alev top atacak bir potansiyel gördüm. Onun için şöyle bir attım şunu. Şöyle de büyücüyle onu bir destekleyelim. Ölmesin. Bombacı orada şovunu yap. Bir tane daha adamsın. Şuraya bir alev topu. Şu, şu ibni ölsün bir. Tamam, kuleyi de aldık. Hepsini aldık. on numara oldu. Şimdi devata bekliyorum. Şu Valkür'le şunu bir keselim. Şöyle bunu bir atalım Pekka'yı. Sonra hmm, orayı görmememiz lazımdı ama. Şöyle büyücü gelmesi lazım artık. Tamam. Tam maç bitti ya. Şöyle bir iskelet. Şöyle bir devre onu çekelim. Vurmasın. Tamam, siz onu anca yaparsınız. Dev babasın bizim için be kardeş. Tamamdır. Şöyle Pekka'yı salalım. Gerek yok, tamam, bir alev topunu da salalım. Güzel de bir beş kaç beş altı maç falan attık. Ha, emoji de basıyor. Şöyle maçlarımız böyleydi. Tamamdır. Şunu da alalım. Şunu da basalım Joker kartı. Neymiş? Hmm, basacak neyimiz var? Alev topuna basabiliriz aslında ya, on kart. Güzeldir. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.